Siyah da çok iyi ya. Siyah da çok iyi. Diğeri de çok iyi. Bastım abi. Erken bastık ama belki böyle oluyordur. Ya da bu şans ya, tamamen bilmiyorum. Büyük bir kumar yapmışlar bence. Güzel baba. Güzel güzel. İlk defa böyle güzel bir animasyon gördük. Tap tap tap. Hadi. Oha, animasyon uzadı. Oğlum. Oğlum burst. Burst. Telefon kırıyordum. Burst. Siyahı verecek. Siyahı verecek. Bildirim geliyor hala. Aaaa! Hellchain. Hellchain. Nasıl alacağız bunu? Bunu da araştırıp şey yapacağım dostlarım. Ee, döneceğim size. Dur, bağlantı kop. Telefonu fırlattık. Bağlantı gitti.